Arkadaşlar dünyanın en alçak noktasına geldik. Şu anda bu, e, bu denizin normal deniz tuzuna oranla yüzde otuz daha fazla olduğunu söyleniyor. Direkt inanılmaz bir şekilde. Şöyle oynasam bile hiçbir şey olmuyor. Bakın.
Abi
Böyle bizi turla geldik. Turla geldiğimiz yer bizi şöyle bir e, çarşı gibi çarşı gibi bir yere götürdü.
burada çok fazla vaktimiz yok bu arada. Ufak bir bilgilendirme yapayım Hulusi adına.
Say hello my friend.
Hello, Omar. Good morning.
<laughs>
Welcome to Madaba.
Madaba'dayız. Şimdi <laughs>
Madaba is the country. Country is Jordan.
arkadaşlar burası <laughs>
Time day the Jordan.
Konuş artık.
Burası arkadaşlar İncil'de geçen bir yer. Hazreti Musa burada geçiyormuş İncil'de. Öyle söyledi yani şuradaki Amerikalı arkadaşımız. O yüzden burada her yerde Hristiyanlığın sembollerini, haç görebilirsiniz. Burada kilise var. Yani burada harbiden evet galiba burası Hristiyan bir mahalle.
Çok fazla Müslüman yok gibi.
Hristiyan bir kasaba yani. Fark ettiğin kadarıyla.
Evet, olabilir.
Çünkü harbiden onu fark ettim. Her yerde haç var yani.
Doğru.
Pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. I'ma pull up to
Arkadaşlar geldik şimdi Ölüdeniz'e. Ee, böyle bir resort otele bize yerleştirdiler. Burada iki saat vaktimiz var. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Yaklaşık iki dakika üç dakika sonra da aşağı ineceğiz ve Ölüdeniz'i tadacağız. Arkadaşlar dünyanın en alçak noktasına geldik. Şu anda bu denizin normal deniz tuzuna oranla yüzde otuz daha fazla olduğunu söyleniyor. Biz de deneyeceğiz, tadına bakacağız. <laughs>
Abi yapma ya. Yapma abi yapma.
Şu abi şu tuzlara bakar mısın?
Eyvah.
Oo.
Oğlum.
Dilim yandı. O kadar tuz, o kadar fazla ki. Ve acı biber gibi acı tat veriyor bildiğin yani.
Etrafı anlat bakalım. Karşı ne?
Abi Kars <coughs> konuşamıyorum bile.
Anlatamıyor şu an. Burayı biraz da tanıt biraz daha burayı.
Konuşamıyorum kanka.
Olduğumuz konumu, noktayı.
Abi şu an karşısı malum ülke. Öyle söyleyeyim. Yani telaffuz aynı olduğu için buradaki herkes biliyor.
Filistin diyelim biz.
Evet, Filistin düşmanı diyelim. Yani buraya, burası sınır olarak kabul ediliyor o ülkeyle.
Evet.
Yani o şekilde anlatabilirim size. Zaten etrafa bakarsanız arkadaşlar insanlar batmıyor.
Evet.
Batmak neredeyse imkansız burada. Yani çok çok yoğun çaba sarf etmeniz lazım. Ve elli metre ileri gitmek çok riskli. O yüzden e, tavsiye edilmiyor. Açık yarası olanlara tavsiye edilmiyor burada durmak. Ondan sonra yani su savaşı yap, yani Türklerde biliyorsunuz su savaşı var. Burada su savaşı yapılmak hiçbir şekilde tavsiye edilmiyor. Ağza, buruna, göze hiçbir şekilde temas edilmemesi lazım. Yani biz sırf göstermek için denedik ama yani kesinlikle bunu ne deneyin ne de başka bir şey yapın. Gerçekten şu an hala dilim uyuşuk şekilde yani.
Arkadaşlar şu anda mikrofonu çıkardım, sesim o yüzden bir tık kötü gelebilir ama tuzlara bakar mısınız?
Şimdi yavaştan gideceğiz. Tuzlara bakın arkadaşlar. Çok fena. Gerçekten batmıyor burası.
Tuzlar. Garip.
Hadi bakalım.
Evet, ufak bir test yapacağız.
Denize basmayan birimiz batmıyorsunuz ya.
You good? <laughs>
Aa, batırmıyor.
De, yes.
Yeah, this is so weird. Kanka aşağı indikçe yukarı kaldı.
Bir şey diyeyim mi? Böyle ayaktayken yukarı kal <laughs> ayaktayken yukarı kaldıracak neredeyse. Adım atarken fark ediyorsun bunu.
<laughs> So you don't go down.
No,
<laughs>
At all.
at all. I'm like completely, my muscles are are, are relaxed.
Arkadaşlar bakın. Şu an e, aşağı kesinlikle inmiyor. Yani şu, deniz, şu hareket denizde yapmak için çok çaba, çaba sarf ediyoruz ama şu an kesinlikle aşağı inmiyor.
If you want, I will try. <laughs> Yes.
Aşağı inmiyor.
Bakın arkadaşlar, ters döndü ama hala hiçbir şekilde batmıyor yani. Arkadaşlar şimdi GoPro'ya deneyeceğim bir de bu sefer. Yani nasıl bir hissiyat? Tam anlamıyla göstermek istiyorum size. O yüzden Sedat yaklaş kanka buraya sen de.
Oğlum bu inanılmaz bir şey ya.
Abi ilk, ilk izlenimlerin neler?
Kanka böyle bir şey yok ya. Yani abi bu bunu anlatılmaz, yaşanır yani bu. Gerçekten bu deneyimi bir kere yaşayın ya.
Evet. Biz de şu an size yaşatmak için geldik.
Başka bir şey yani abi. Burası dünya, dünyada mıyız biz şu an, başka bir yerde mucize gibi bir şey bu yani.
Şu an bakın arkadaşlar, yani neredeyse yere sıfırız.
Bu mucize.
Hatta biraz daha ilerleyelim.
Arkadaşlar bu mucize. Burası dünya değil, yer çekimi var sanki burada yani.
Abi şöyle kendimi bırakacağım.
Yok sanki.
Ve direkt bakın. Direkt inanılmaz bir şekilde. Şöyle oynasam bile hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar hani e, bir kayak yapma vardır ya, kayak yaparsınız ya, kayak yaparken suyun üstünde durmaya çalışırsınız. Burada bir kayak yapın.
<laughs> Burası tam kayak merkezi.
<laughs> Burada bir tam su kayağı yapacak yer yani gerçekten.
Ski.
Burada herkes su kayağını öğrenir.
<laughs>
<laughs> Yani denizin üstünde.
Arkadaşlar bu sefer de tam tersini deneyeceğim. Şöyle şey yapayım. Oo, deniz tuzu ağzıma girdi.
Evet.
Fena yakıyor bu arada.
Aman.
Tam tersini deneyeceğim şu anda. Bakın. Buradan.
Salak mısın Cemile?
Arkadaşlar şu anda kendimizi kirleteceğiz. What is this?
Mud.
What? Okay.
Where you from?
Türkiye.
Turkey? Şamo.
What?
Şamo.
Şamo.
Şamo. Turkey Şamo.
Ham.
Şama, Şamar. Şamo, Şamor. Şamor.
Hamam.
Hamam.
<laughs> Turkish kil.
Şamo. Turkish Şam, Şamo.
Şöyle bir şey söyledik. Buradan en meşhur yöresel yemeği.